Evet arkadaşlar, ben ASLANYA. Bugün yine dağlarda, tepelerde ve zirvelerdeyim. Bugünkü mevki e, eski Zengen Köyü, yeni Başharman Köyü civarları. Burada müthiş bir kanyon vadi gördüm arkadaşlar. Şimdi onun videosunu sizlerle çekip paylaşacağım. Şöyle biraz zoom yapayım. Karşımızda e, flu şeklinde gözüken e, dağ bildiğiniz üzere Karadağ. E, ve bu köyde Karaman'a yaklaşık on beş kilometre. E, ne tarafa düşer? Doğu, güney. E, güneydoğu taraflarına düşer on beş kilometre. Şurada çok güzel bir kanyon var arkadaşlar, vadi. Ben burayı ilk defa görüyorum. Çok hoşuma gitti. Ee, bunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar buranın yüksekliğini. Şöyle arkadaşlar, videomuzu da beğenirseniz bu arada. Şöyle bir zoom yapayım. Karşıda böyle mağara gibi yerler var. Orayı merak ettim. Gidip gezmeyi düşünüyorum. Şu arada. Daha devam ediyor ama görünen kısmı. Orada zoom yaptım. Siz izlerken seçebilmeniz için. Arkadaşlar normalde böyle bir vadide, kanyonda şu ortadan e, su veya dere akması gerekir. Ama sadece şeyler var, böyle ağaçlar var. Alabildiğine sık, yeşil. Böyle güzel bir vadi arkadaşlar. Görmeye, gezmeye, çekmeye ve paylaşmaya değer. Püfür püfür esiyor. Yüksek bir yerdeyim. Kayalık. Durum arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, hoşça kalın diyorum.